Evet, selam herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan, evet, soğuk günlerden birisiydi yine bugün. Bugün ayın 15'i, 15 Ocak 2024. Evet, yıllar çok hızlı geçiyor. Şimdi bugün konumuz geçen yine <laughs> bugün bir arkadaş geldi, neydi? Kurtuluş. Yani isim Kurtuluş. PS5 getirdi. Onun şeyini yaptık. Dedi ya abi dedi, sen dedi çok sinirlenmişsin falan dedi. YouTube'dan izliyormuş videolarımı. Arkadaşlar anlattım şimdi konuların bazılarını. O da bana hak verdi yani sinirlenip sinirlenmeme konusunda. Ya bazı şeyler var hani tolere edebileceğimiz, bazı şeyler var tolere edemeyeceğimiz. Hani sinirlenme, sinirlenmeme olayı değil, sadece yapılan işe saygı ve saygısızlık olayından bahsediyorum ben. Tamam bu. Orada da bir şey söyledi. Abi sen yanımda durdu, bekledi, beraber yaptık işte makinesinin bakımını artı DualSense kolların drift sorunları vardı. İki tane kolu vardı, onları yaptık. Yaparken de dedi ki abi sen dedi işte cihazlara dedi arıza aramıyorsun ki dedi. Direkt noktasal müdahale ediyorsun deyince bu hiç aklıma gelmemişti. Bunu da videoda söyleyeceğimi söyledim zaten kendisine. Evet, selam sevgi olsun. Demek ki neymiş? Arıza aramak yokmuş. Noktasal tespit varmış bizde. Yani bende. Şimdi bugün niye bu videoyu çekiyorum? Yine kanalımda PS3 videosu dolu. Şimdi yine bugün konuştuğumuz konulardan bir tanesi şuydu. Siz hangi konu sizi ilgilendiriyorsa o videonun içindesiniz. Benim kanalda yaklaşık 150'ye yakın videom var. İşte televizyon videoları var. PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 4 Slim videoları var vesaire, PlayStation 5 videoları var. Konumuz ne ilgilendiriyorsa biz o konunun içerisinde kendimizi buluyoruz. O videoyu izliyoruz. Aslında videoları sadece bir şey olarak düşünmeyin. Bir bütün işte bu kanalda Play'in bu kadar videoları var. Alparslan'ın bu kadar videoları var yerine bir kanalı bir bütün olarak düşünün. Bir bütünün içerisinde neler tamir ettiğimize de bir göz atın derim yani oradan. Eğer tespit yapmak istiyorsanız. Şimdi bugün yine atölyemize gelen bir tane PS3'ümüz. Her zaman olduğu gibi şöyle gösterelim. Ben bunu söktüm. Şimdi cihazımız aşırı bakımsız kalmış. Kırmızı sarı ışık nedenleri oluşuyor biliyorsunuz uzun süre arızalı kalınca. Ben şöyle videodan çıkayım. Konuya gelelim şöyle. Şöyle aşağı doğru eğeceğiz bunu. Evet. Şimdi konumuz şu. Aşırı toz. Söktüm burasını. Bakın şuralardan belli zaten. PlayStation 3'ümüze bakım yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Bugün konumuz bu. Yapmazsak ne olur, yaparsak ne olur diye. Şimdi Bu videoda da gördüğümüz gibi anakartımızı temizledim ben. Şu şekilde. Şuraya termal macun sürdüm. Şimdi onları yayacağım. Ya bunlar nasıl ki araba neyse bir araba gibi düşünün. Şöyle yaparken de görülsün. Abi kaç MKV sürüyorsunuz? Kardeşim PS3'lerde 2 MKV ve üzeri aktarım hızı olan termal macunların hepsi yeterlidir. Piyasadan alacağınız 10 liralık bu bilgisayarcılarda orada burada satılan bir macun tipi var. Genelde tek şırınganın içerisinde satılır. O tek şırıngayı almayın. O bunlarda işe yaramaz. Onu söyleyeyim size. Kalite kalite yani ne kadar tutup da işte Zalman, MX4 bilmem ne sürmemize de gerek yok. PS3 için konuşuyorum yalnız. Bakın. Özellikle çiziyorum. Abi kaç MKV sürdüm? Beyaz macun olur mu? Siyah macun da sürsek olur mu falan. Sizin ölçme şeyiniz yok. Fabrika ne veri verdiyse siz o veriye güvenerek şey yapıyorsanız testlere bakın. İnternette, YouTube'da test yapan arkadaşlar var. Macun testleri yapıyorlar. Abi işte macunu az sürdün, abi macunu çok sürdün falan filan böyle tartışmalara girmeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle fırçamızla temizliyoruz. PS3'ümüze bakım gerekli mi? Bence gerekli arkadaşlar. Yani şu şekilde bakım nasıl yapıyoruz? Önce bunu söktük. Vidalarını tamamen söküp metali dışarı aldık. Daha sonrasında anakartımızı aldık. Ben kompresör, yüksek hava basınçlı kompresör vasıtasıyla bu termal macun sürmeden önce cihazımıza basınçlı hava tuttum ve bütün üzerindeki tozu püskürttüm. Yani bu da bayağı bir tozluydu, onu söyleyeyim size. Şimdi bunu kapatıyorum. Arkasından şimdi zaten buradaki asıl toz buradan gözükecek. Şu. Şu şekilde tozu görebilirsiniz. Bu tozun yaklaşık 3-5 misli katı da bu anakartın üzerindeydi. Bunları temizlememiz gerekli arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bunu da aynen şu yanında hemen fırçayla şu şekilde temizliyorum. Şu şekilde temizliyorum. İç kısmını da aynı şekilde temizliyorum. Oh, mis gibi oldu. Tertemiz oldu değil mi? Şöyle gösterelim. Sonra abi o köşede kalmış bir şey kalmış. Aman Allah'ım köşede kalmış. Falan olmasın. Böyle şeyler duymak istemiyorum. Yapıcı eleştirilere her zaman açığım ama yıkıcı eleştirilere açık değilim. Benim nasıl kimsenin malında, mülkünde, bilmem neyinde gözüm yoksa kimsenin de benim yaptığım işte, benim malımda, mülkümde gözünün olmasını istemem. Siz de istemezsiniz doğal olarak. O yüzden herkesin Allah gönlüne göre versin, kalbine göre versin diyorum. Şimdi bununla yine Bunu bile almayanlar var biliyor musunuz atölyesine? Yani şunu alıp atölyesine, bu benim atölyemde nereden baksanız ilk çıktığından bu yana var şarjı. 10 sene olduysa 10 senedir var yani. Yılını bilmiyorum ama gidip ne almışım? Boşuna almışım. Niye almışım boşunkini? Çünkü uzun süreli dayanır. Kaliteli diye almışım. Hala da bana yıllardır hizmet veriyor. Herhangi bir problemi yok. Yere düşürmem, sağa sola atmam, kırmam, dökmem. Şimdi şu ızgaranın içinde üflettim. Çıkarttım şeyi, fanı. Bunların fanları da çok kaliteli arkadaşlar. Çok beğeniyorum ben bu Sony'nin fanlarını. Yani PS3'ün tüm modellerine Nidec firması. Nidec, Nidec isimli bir firmanın ürettiği bir fan. Şu anda bu Nidec sizin eğer özür diliyorum, laptoplarınıza veya fan gerektiren başka makinelerinize de üretim yapsaydı bu Nidec, şu anda hiçbirinizin fanı bozulmamıştı arkadaşlar. O kadar yani. Fan niye bozuluyor biliyor musunuz? Size söyleyeyim bozulma nedenini. Fan uzun süre bakımsız kaldığı zaman makine içerisine giren tozlardan, partiküllerden bozulur. Toz partiküllerinden bozulur. Hatta bir arkadaşımın şöyle benim komik bir iddiası var. Yapraklara toz kalırsa üzerinde, yapraklar ağırlaştığı için bu yağsız sprey bu arada. Yağlı sıkmıyoruz buraya. Yoksa içerisi birkaç ay sonra adam makinasını, çalışan makinasını öldürmüş olursunuz. Yağ sıkacaksanız da çok mikro olması lazım. Onu söyleyeyim size. Hani gıcırtı, hırıltı, tıkırtı yapıyorsa bilginiz olsun. Şimdi temizliğimize devam edelim. Şöyle bir genel bakıyoruz. Şöyle. PlayStation 3'ümüze bakım gerekli mi, gereksiz mi? Onu anlatıyorum ben burada. Şey öğretmiyorum yine. Tamircilik falan öğretmiyorum. Öyle diyenler var abi. Ya işte çırak yetişmiyor falan. Kardeşim bırakın yani. Çırak yetişmek istemiyor ki yetişsin yani. Çırak mı kaldı memlekette? Herkes hazırdan bir şeyler kazanmak istiyor. Havadan bir para. İşte alsat yapmak istiyor. Bilmem ne yapmak istiyor. Şuraya gitmişti vidanın bir tanesi. Evet şöyle. Bunun bu vidasını takacağım. Şimdi bu videoyu çok uzatamayacağım. Çok da uzatmak da istemiyorum aslında. Yani konuyu güncele taşımak amacıyla ben videoyu çektim. Temizlik yaparken neleri temizleyeceğiz diye çektim. Şöyle. Öf öf. Toz toprak ağzımıza yüzümüze giriyor. Yılların birikmiş 18 senelik Tozu toprağı. Bunu şeyle çıkaramıyoruz arkadaşlar. Hani hemen şöyle bir soru soranlar olabilir. Ya abi ona da yüksek basınçlı hava tutsaydın. Ya kardeşim yapışmış yapışmış. Toz yapışmış. Şöyle temizledim içini. Şimdi bunun ne kadar toz aldığını siz şuradan göreceksiniz. Bu makineye ben niye bakım yapıyorum? Bu makinenin bakımlık bir durumu var. Bu makinenin kapanma sorunu var arkadaşlar. Belli bir süre sonra kapanıyor bu makine. Çalışırken kapatma yapıyor. Bu kapatmanın bakımını, önce bakımını yapacağız. Daha sonrasında ileri yürüyeceğiz. Bakın şu toza bakar mısınız? Yani bu duruma gelmiş. Evet, bunu da üstünü temizleyelim. Elimiz ayağımız toz oldu. Toz oldu. Evet, şöyle. Geçen diyor ki arkadaş, abi çok kızmışsın sen ya falan. Ya ister istemez kızma değil de üzülme mi desek daha doğru oluyor. Kızma değil, üzülme oluyor. Yani illa hani benim gibi düşünmek zorunda değil kimse ama yani şu kabloyu şuraya bile takıyorsam ben şöyle, ya bir saygı gösterilmesi yani. Abi teşekkür ederiz, eline sağlık ama hani bunu böyle yapmasaydın şu taraftan geçirseydi daha güzel olurdu. Daha estetik dururdu diye yaklaşmak daha iyi olur. Daha yapıcı anlamında söylüyorum. Şimdi oradan bir tane izleyen tamirci, ben tamircilere kızıyorum yani böyle. Ya usta şöyle böyle falan diye. Tamirci gelmiş kanalımda izleme yapıyor şimdi. Bir tamirci yani. Bilmem tanımam etmem. Ondan sonra kendi doğrularını bana enjekte etmeye çalışıyor. Ben olsam böyle yapardım diyor. O da senin yoğurt yiyişin kardeşim. Beni ilgilendirmez senin ne yapacağın. Değil mi? Evet, şimdi burayı da temizledikten sonra kablolarımızı taktık. HDD'mizi yapalım. HDD'yi de takacağız. Sonra HDD yuvasını oturtacağız. Daha sonrasında bunu kapattıktan sonra power supply'ımıza ben hava sirkülasyonu yaptırdım. Şu üst kısmını da temizledikten sonra olaya devam edeceğiz. Yani son aşamaya gelmiş oluyoruz. Buradan sonrası da zaten ne oluyor biliyorsunuz. Çalıştırma aşaması, onu göstereceğim. PlayStation 3 bakımımızı yaptık sayın. Yani yaptık sayın. Daha temizlenecek tabii. Ben kasanın üstünü. Hatta bazen öyle tamirciler geliyor ki yanıma. Ben mesela bunu temizliyorum ya. Bunu görüyor benim temizlediğimi. Abi ne gerek var ya? Ne temizliyorsun? Temizlemene gerek yok ya. Boş ver, salla gitsin ya falan. Ne diyeyim artık ya?
Ne diyeyim yani. Herkes bir şey söylüyor. Çok da ilgilenmiyorum artık yani. Beni ilgilendirmiyor. Ne olur yani şurayı silsek. Laptoplarda da öyle. Hatta bir gün bir olay yaşamıştım. Adam birisi dedi ki ya bu benim laptopum değil abi ya dedi. Nasıl değil kardeşim dedim. Senin laptopun. Çok temiz duruyordu abi dedi. Yani o kadar temizlemişiz ki yaptıktan sonra cihazı ışıl ışıl olmuş. Adam şaşırdı yani benim laptopum değil falan diye. Neyse şimdi fişimizi takalım. Fazla lafı uzatmayalım. Bu videomuzun adı da şu olsun. PS3 makinalara bakım ne zaman gerekli, ne zaman yapılmalı, yapılırsa ne olur gibi bir başlık olsun. Şu aleti şuradan alalım. Şöyle size ekranı göstereyim. Karşıda ekranımız geldi. Sonrasında bir de kol bağlayayım. Evet, şimdi ben bunun testlerini yapacağım. Çalıştıracağım bu makineyi. Testlerimizi her zaman olduğu gibi yapacağız. Yani test derken şöyle oyun oynama testinden bahsediyoruz. Oyun oynayacağız vesaire. Makinemiz boşta çalışacak. Mesela burada bir makinem var. Bir haftadır çalıştırıyorum ben o makineyi. Zamansız şeylerde hareket yapan makinaları bir aşırı test huyum var benim. Tekrar tekrar şey olmasın diye, yapmasın diye. Evet, PS3 sarı kırmızı ışık nedenleri niye olur? Hep anlatıyorum. İşte böyle bakımsız uzun süre çalıştırırsanız makinenizi, termal macunu sürme yapılmazsa. Adam diyor ki şimdi beni arıyor. Abi diyor işte biz diyor bakım yaptıracağız. Geçen birisi böyle aradı beni. Ben de dedim ki yani nasıl bir bakım yapalım dedim. Dedi ki abi işte sadece dedi açıp dedi içinin tozunu almanı istiyorum. Ama öyle olmaz ki dedim. Yani bunu açtığımız zaman işte bunun termal macununu yenilememiz lazım. İç kısımlarının tamamen bu az önceki gösterdiğim gibi temizlenip silinmesi, pırıl pırıl edilmesi lazım. Daha sonrasında termal macunu süreceğiz. Fanımızı kontrol edeceğiz. Temizliklerini yapacağız. Bütün makineyi gözden geçirdikten sonra kaldıracağız. Sahibine teslim edeceğiz denedikten sonra. Şimdi de böyle bir şey çıkmış. Abi işte şu kadarlık temizlik yaparsak ne olur? Bu kadarlık temizlik yaparsak öyle bir şey yok arkadaşlar. Temizlik ya baştan sona yapılır. O şeye benziyor sizin o bana söyleyenin benzetmesi şu. Diyor ki pisliği halının altına süpürüp de sadece halı gözükse ne olur?
Veya süpürgeyle tamamen alsam nasıl olur gibi bir şey oluyor. Ama pisliği temizlemezseniz o halının altında durur. Oradan böcek yapar, mikrop yapar, değil mi? Evet, makinemiz açıldı. Şöyle göstereyim. Evet, bir problem yok. Bu videoda daha fazla uzatmanın da bir anlamı yok. Evet, bugünlük şöyle oldu. Bir PS3 slim bakımı yaptık. Komple vidalarımızı söküyoruz. En ince ayrıntısına kadar söküyoruz. Daha sonra termal macunlarımızı yeniledik. Yüksek basınçlı havayla temizliğini yaptık. Daha sonrasında tenekesini hepsini temizledikten sonra kalan vidaları ben son testten sonra, yani burada daha takılacak alt tenekeye vidalar var. Bu kasanın içinden çıkacak. Alttaki vidalar falan takılacak. Sakın unuttum zannetmeyin. Onu da söyleyeyim size. Diğer vidaların hepsini tamamen toplayacağım. Kontrollerini yapacağım. Sonrasında bu kapağının içini de temizleyeceğim. Yarın da test olacak makinemiz. Daha sonrasında sahibine haber vereceğiz. Makinemiz inşallah kazasız belasız. Sömestr tatili geldi çünkü ona hazırlık yapıyor insanlar. Hemen çocuklar oyun oynamaya başlıyor. Oyundan istiyor. Burası makine yoğunlaşması oluşuyor. Ben de elimden geldiğince hızlı bir şekilde ne tamiri yapıyorum size göstereyim. Şöyle. PS5 kol. PS4 kol. PS3 kol. PS3 makine, PS4 makine, PS4 slim makine, ribal işlemleri, aklınıza gelebilecek PS3, PS4, PS5 ile yapılabilecek maksimum, yani ne gerekiyorsa, yedek parçayla ilgili maksimum ne gerekiyorsa hepsini atölyemizde yapıyoruz. Her zaman ne diyoruz? Ankara Yeni Mahalle'deyim. Telefon numaralarım yazıyor şeyin üzerinde. Sitenin içerisinde, YouTube kanalının içerisinde yazıyor. Yine ben söyleyeyim, 0312 344 22 22. 25 yılı bitirdik. 26. yıla girdik. Dükkanı açtığımızdan bu yana. Hala çizgimiz devam ediyor. Aynı şekilde doğru neyse onu söylemeye devam ediyorum. Evet, yeni videoya kadar şimdi bu videodan da size alasmalık derken makinalarınız ne olursa olsun bakımlı alt tire çizgi çekiyorum böyle. Ehil kişiler, yani işten anlayan, eli parmağı, havya, kalem, tornavida düzgün tutan, atölyesinde yeterli olan, yani bir nevi tutup da milyonluk, trilyonluk atölyeler kurmada yapamayabilir insanlar ama mümkün mertebe bu iş için yeterli kaynakları olabilen atölyelerde, bir de bununla beraber ahlaklı ve dürüst kişileri de bulmak da çok önemli. Onu da söyleyeyim size. Ben ahlaklı ve dürüst müyüm? Ben kendi namıma söylüyorum. Öyle olduğumu düşünüyorum. Öyle olmadığımı düşünenler de kendilerine bir çek etsinler diye söylerim her zaman. Yeni videoya kadar görüşene kadar Allah'a ısmarladık diyorum.